Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. On-chain veri kaynaklarına göre Ethereum ve Ripple balinaları indirimli fiyatlardan sermayelerini büyütmeye devam ediyor. Devasa cüzdanlar kriptolarını borsa dışına çekmeye devam ederken, Santiment'e göre soğuk cüzdanlara devam eden kripto para akışı, uzun vadeli fiyat dalgalanmalarına işaret edebilir. Ethereum balinaları indirimli fiyattan birikimlerini sürdürdü. On-chain analitik platformu Santiment, en büyük 10 Ethereum balinasının 24,31 milyon ETH tutan borsa dışı emsallerine kıyasla sadece 5,83 milyon ETH'ye sahip olduğunu bildiriyor. Santiment, bunun, Ethereum balina sahiplerinin kripto paraları borsalardan uzaklaştırma eğiliminin devam etmesinden kaynaklanabileceğini belirtiyor. Mevcut fiyat düşüşünün bir sonucu olarak Ocak ayında toplam 302.092 ETH merkezi borsalardan ayrıldı. Öte yandan balinalar, kripto para birimlerini indirimli fiyattan satın almak için düşen piyasa değerlerinden yararlanıyor. Çöküşün ardından, Ethereum fiyatı 2100 dolara düştü ve balinalara sermayelerini artırmaları için daha fazla hareket alanı sağladı. Sonuç olarak, soğuk cüzdanlara devam eden kripto para akışı, uzun vadeli fiyat dalgalanmalarına işaret edebilir. Bunun nedeni, balina yatırımcılarının sık sık kripto para birimlerini uzun süre tutmak için borsalardan uzağa göndermesidir. Ethereum balinaları 30 milyon ETH'yi kontrol ediyor. Santiment'e göre, en iyi 20 Ethereum balinası, toplamda 30 milyon ETH açık ve kapalı borsaya sahip. Borsa dışı ilk 10 adres şu anda 24,31 milyon ETH'ye sahipken, ilk 10 borsa adresi yalnızca 5,83 milyon ETH'ye sahip. Ripple ODL koridorları 40 milyon XRP alıyor. Whale Alert, gün içinde yapılmış, her biri 20 milyon token taşıyan iki büyük XRP işlemi tespit etti. Her ikisi de, kripto izleyici tarafından anonim olarak etiketlenen aynı adresten yapıldı. Transferler Bitso ve Bitstamp kripto borsaları üzerinden gerçekleşti. Ancak XRP transferleriyle ilgilenen analitik platformu Bithumb, bu adresin ABD merkezli Bittrex kripto borsasına ait olduğunu gösteriyor. Ripple balinaları milyonluk XRP'leri hareket ettiriyor. Aktardığımız üzere, 2 Şubat'ta, Ripple şirketi 50 milyon XRP'yi anonim bir cüzdana taşıdı. Bithumb verileri, bunun Ripple'ın ODL platformlarına kripto transferleri de dahil olmak üzere XRP'yi şirket dışına göndermek için kullandığı bir adres olan RL18VN olduğunu söyledi. Bir gün öncesinde, Ripple akıllara durgunluk veren başka bir kripto para işlemi daha gerçekleştirdi. Bu, şirketin 2017'den beri yaptığı düzenli programlı para çekme işlemlerinden biriydi. Her zamanki gibi, Ripple aynı gün sonra 800 milyon tokeni geri kilitledi. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.